Merhabalar, bugün sizlere Bebe Çeyiz Sarayı'nda Chicco Natural Feeling biberon setini tanıtacağız. Şöyle kutu içeriği. Hemen göstereceğim. 2 tane 150 milim polikarbon biberon, 2 tane 250 milim polikarbon biberon, 1 tane soft silikon, 1 tane temizleme fırçası, 1 tane de biberon emziği çıkıyor. İçeriğine baktığımızda biberonu, biberon temizleme fırçaları, 150 milim biberonları, 250 milim biberonları. Anne göğsüne yakınlığıyla bilinir. Bebeklerin %96'sının kabul ettiği bir biberondur. Eğik başlıklı olup anne göğsüne en yakın biberonlardan biri seçilmiştir. Tamamen gaz önleyici, çift antikolik özelliğine sahip. Şu şekilde. Ekstra bir tane de biberon başlığı çıkıyor. Biberon başlığının özelliği 1 numaraya getirdiğiniz zaman tek akış, 2 numaraya getirdiğiniz zaman 2 akış, 3 numaraya getirdiğiniz zaman 3 akış olarak kullanabiliyor. Biberon temizleme fırçası bütün biberonlara, bütün markalı biberonlara ait olup olabiliyor. 06 soft emziktir. Bebeğin yüzünde narin, ortodontik klinik olarak test edilmiştir. Fizyolojik nefes alıp vermeyi destekler. Tamamen silikondur. 0-6 ay olarak kullanabiliyorsunuz. 150 milim biberonu ilk sıfırdan 6 aya veya daha sonra başlıklarını değiştirerek de kullanabilirsiniz.